Yüzü diyorsan yakından bakmadın sanırım. Evde buldum ben de kaybetmiştim, hatırlarsın.
Vallahi mi?
Ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, bana tek inanmayan sensin.
Ben yayından sonra şey yapacağım ya o zaman. Bir ararım Ece'yi.
Ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, beni içten gülen de sensin.
Annem de öyle bir şey söyledi de yok magazin mi paylaştı bir şey dedi sabah.
Ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, bitiren ben değilim.
Benim sevgilim evet sizlersiniz. CYFC.
Ne pişman, ne düşman, ne de kahraman olman gerekmez. Otur dinle, bir de benden.
<clears throat> Of, hiç makyaj yapasım falan değil.
Hala kalbin bana çarpıyorsa eğer, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, bana tek inanmayan sensin.
Sana aşıktım ben.
Ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, beni içten gülen de sensin.
Siz niye bana böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? <gasps> Vallahi ya artık ben yani bilmiyorum insanlarla hiç görüşmeyeyim mi ben anlamadım ki.
Ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, ben sana aşıktım, bitiren ben değilim.
<laughs> Ne yapıyoruz? <laughs> Yiyeceğim sizi. Manyaklar. <clears throat> Ne yapıyoruz ya? <laughs> Of ya siz beni öldüreceksiniz. <laughs> Bu kadar yeter. Makyajımız bitti. <laughs> Via Jason aşkım teşekkür ederim. Sana geriye bakmadan anlamam seni anlamam. YouTube videosu 18.00'da zaten şeyde paylaştım story'imde. Vallahi çok güzel bir video oldu. <laughs> Bak o videonun, bak hep bunu söylüyorum günlerdir. O videonun bir tane sahnesinden bir kerecik güler misin sahnesinden SS alıp profil profil yapar bir yerlerde paylaşırsanız küseceğim size. İzleyin gülün geçin <laughs> tamam mı aşklarım lütfen. Batuşan orayı da koymuş, editte kesmemiş. <laughs> Rezil edecek beni. <laughs> Of ya. Yoklama al. Tamam hadi bakalım yoklama alalım ya. Herkes çok seviyor yoklamayı. <laughs> İsimlerinizi yazın. Kiev 34 Kiev teşekkür ederim. Medya ateşler yardım.
Duru, Nisa, Simge, Ela, Sude, Beyzanur, Melis, Meryem, Narin, Hande, Nil, Elvin, Sevin, Dilek. <clears throat> Bakıyorum. Berfin, Kübra, Zeynep, Bade, Hayal, Hayal. Söyleme Hayal. Pislik. Bana ne biçim şeyle isimle hediye atıyorsun sen? <laughs> İsa Nur, Miray. Bu arada aşklarım şuradan takip edebilirsiniz. Takip etmeyenleriniz varsa eğer 8 milyon oluyoruz. Kafayı yemek üzereyim çünkü. Neden olmasın, yarın da taşınıyorum. Yine kafayı yemek üzereyim çünkü. Neden olmasın. Rezan teşekkür ederim. Gözüme bir şey oldu. Sizce az makyajlı mı güzelim, çok makyajlı mı? <laughs> Tamam hadi normal sohbet edelim. Yaptık. Okuduk. İsimleri. 34 Kiev teşekkür ederim. Free Yaldız yedek aşkım çok teşekkür ederim. Az makyaj. Kiev teşekkür ederim. Mustafa teşekkür ederim.
Beni hatırladın mı? Sahi sen bizi nasıl unuttun? Nasıl bu kadar kolay atabildin bir zamanda?
Via Jason aşkım teşekkür ederim.
Söyle, çekinme. Ben yapamadım sevgilim. Ben seni ne yaptıysam unutamadım. Hala
Aşk şarkıları dinliyorum hep neden böyle ya?
sönmedi aşkım.
Biraz
Hiç sönmedi.
İzleyicilerini seviyor musun mu? İzleyicilerim değil onlar. Benim ailem. Dream Soul'dur. Teşekkür ederim. Doğru mu okudum bilmiyorum. Dünkü videoda da sürekli böyle yapıp durdum. Azerbaycan'ı unutmuşum ya. Azerbaycanca seni seviyorum demeyi unuttum arkadaşlar. Onu da ekleyecektim normalde. Onu unuttum. Oy saçıma bakın. Niye böyle oluyor? Ne? Ay, teşekkür ederim aşkım benim ismini göremedim. Ama benim fan sayfamda. Alfa kadınsın ha, yerim lan seni. <laughs> Şimdi ne yaptım ki ben? <laughs> Şimdi ne alfalık yaptım? 8 milyon oluyoruz. Evet. Alıyoruz, alıyoruz.
Neden bu kadar güzelsin? Şimdi buna bir tane cevap veriyorum. Sen güzel baktığın için. <laughs> Senin muhteşem bir zekan var. Muhteşem bir zekaya sahipsin ve sevgin de var. <laughs> Nasıldı o, tam olarak unuttum. Tam olarak nasıl olduğunu unuttum. Bu kadarcık yeter. <clears throat> Kapatıcı yeter. Ya da pudra da süreyim ya. Evlenecek misin? Evleneceğim sizle ama. Sizle evleneceğim. Beni çabuk kaçırmaya gelin. Çabuk. Ben yoksa gidiyorum. Ben gidiyorum. Kadıköy'den gidiyorum arkadaşlar. Sabah ne oldu biliyor musunuz? Poğaça almaya çıkayım dedim. Hem de son bir kez buraya falan böyle bir bakayım dedim. Ondan sonra çıktım dışarı. Dur anlatacağım, pudramı bulayım. Bulamıyorum ki. Flormar olanı buldum. Çok karışık. Öf neyse Flormar süreyim. Sabah bir çıkayım dedim işte, poğaça falan aldım. Markete de bir gideyim dedim. Aslında yani sipariş edebilirdim de son bir kez buralara bakmak istedim. Çünkü çok fazla anım var benim buralarda. Çok fazla yani. Nereden Simit Sarayı, bir de Çermik Gurme var bu tarafta. Bu tarafta eğer oturanlar varsa bilirsiniz. Oralara bir gittim yani, oradan poğaça aldım. Böyle baktım bir masalara. Masalara doğru. Çok garip geldi yani, böyle şuradan pıt diye bir tane gözyaşım düştü. Size yalan söyleyemem. Sonra böyle yaptım. Ceren sakin ol, tamam. Hani o masalar kalabalık olurdu ya böyle. Öyle bir şey işte, bilmiyorum. <clears throat> Via Jason, teşekkür ederim.
Şeye gidiyorum ben. Şu anda Kadıköy, yani Anadolu yakasındayım. Avrupa yakasına geçiyorum. <laughs> Çok uzaklara gidiyorum. <gasps> Kimsenin beni bulamayacağı bir yere. <laughs> Yani ay bilmiyorum, sabah o kadar değişik hissettim ki. Ay kafayı yiyecektim. Böyle ama her şey böyle Jason aşkım teşekkür ederim. Böyle her şey film şeridi, yani böyle filmlerde olur ya, böyle tık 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 diye gözünüzün önünden geçer. Aynı o şekilde oldu biliyor musunuz? Şöyle bir baktım. Şöyle masalara baktım. Yola baktım. Orada o eskiden olan topluluklar falan böyle gözümün önüne geldi. Çok şeydi. Sonra famlar falan işte geliyorlardı. Burada oturanlar oranın önüne böyle toplanıyorlardı. Bizi tanıyanlar falan. Oy bak ben bunu hiç şey yapamıyorum.